Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde kırmızı tarafta top lane oynuyoruz. En son biliyorsunuz bir Mundo videosu çekmiştik. Yani en son derken birkaç tane video öncesinden bahsediyorum. Win rate en yüksek top lane char'ıydı ama bir anda düşüşe geçti. Ve ben sebebinin şununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bence Mundo'nun güçsüzlüğüyle alakalı değil, Ghost'un yediği nerf'le alakalı olduğuna inanıyorum. Bu arada karşımıza bir Urgot tercih edildi sanıyorum top lane. Ciddi manada Ghost'la oynanan char'lar dostlar bence çok güçsüzleşti. Şu an mesela ben bile Singed oynamak istemiyorum açıkçası. Çünkü Ghost'u basıyorum, ne ara bastım ne ara bitti ben anlamıyorum. O yüzden çok da verimli olduğuna inanmıyorum. Bir de bunun üzerine 30 saniye bekleme süresi uzadığı için bence o kadar da verimli bir char değil şu anlık. Karşımızda Urgot var. Hantal bir char. Ne alsak? Düşünelim dostlar. Rakipten bir Vayne tercih geldi. Sanıyorum AD carry Bel'Veth de ormancı gibi duruyor. Şöyle bir destekten rica edelim. Belki son pick'i verir. Yine Urgot gözüküyor ama tamamdır, güzel. Bütün rakiplere görerek tercih yapacağız. Bu da bizim top lane'de oynayacağımız karaktere daha rahat tercih etmemizi sağlıyor. Bel'Veth gerçekten hiç hoşlanmadığım char'lardan birisi canlar. Birazcık yorabiliyor abi oyun içerisinde sizi. Taliyah mid sanırım. Aynen. Tamamdır. Adamların kompozisyonu genel olarak off tank abi. Şu an iki tane carry'leri var. Diğerleri yan carry diyebiliriz aslında kısmen. Hani off tank genelde. Çok tank değiller. Burada maçı late'e götürecek bir char tercih etmek istiyorum. Ayrıca Urgot çok hantal bir karakter. O yüzden buradan bir Kayle tercih yapacağım. Ve TP ile oynayacağım. Şimdi dostlar sizlere yeni sezonda artık hani Kayle'ın da oynayış stili değişti. Onu göstermeye çalışacağım. Buradan ne alalım? Böyle ayağa çabuk tabii ki bunu alacağız. Koridorda kalabilmek için. İkinci taraftan ne alabiliriz? Yani bir hareket hızı olabilir. Tam böyle girelim ya. Böyle olduğu gibi girelim canlar. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Ve tabii ki Ghost'ta değil TP ile oynayacağız. Plat ve Zümrüt bir lobideyiz. Şöyle ustalık puanını da göstereyim. Bir 20 var bir de 239 mu? Şaka mı bu? Ustalık puanı kaç bu çocuğun? Oyun sonunda bakacağım bu arada. Nami'yi Allah'ım unutmam ne olur. O ne oğlum? Öyle bir şey mi var? Yani 800-900K'lık bir ustalık puanı görmüştüm daha öncesinde. Bu arada buradan bir Doran yüzü tercihi yapıp koridora geçişim yapacağım. Hani o 800-900K'lık ustalık puanları bile kaçtı? 60-70 seviyeydi. 240 seviye çok fazla. Yani direkt herifin profiline girip bakasım var şu an, bir saniye. Bu çok çok yüksek bir rakam çünkü. Arkadaşlar adam 2.6 milyon Nami. 2.6 milyon. Ne diyeyim ki? <laughs> Yani ben bilmiyorum, supportların ve AD carry'lerin çok fazla OTP olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bot ikili bir koridor ve hani tekli koridorlarda bir şekilde, bu arada hani flash varken öldü, kendi hatası. Hani tekli koridorlarda OTP olmanız bir noktaya kadar sizi belli yerlere getirebilir ve hani oyuna tabii ki etkisi olur mu? Olur. Örnek veriyorum, düşünsenize benim topta her oyunda Kayle picklediğimi. Karşıma birisi Quinn alırsa ne yapacağım abi? Basit bir örnek. Quinn aldı, Jax aldı, Riven aldı. İçimden geçer koridorda benim. Sadece bir level'ım güçlü bu adamlara karşı ki onda bile adamların bir level'da cevap verebiliyorlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Muhakkak dive yerseniz koridorda geri düşersiniz. Doğal olarak mesela tekli koridorda bile böyle bir sıkıntı varken ikili koridorlarda sürekli olarak bir char'ın spamlanmasının doğru olmadığını düşünenlerdenim. Bilmiyorum, tabii ki sizler kendi fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Q başlayıp ilk 3 milyon alacağım. Hemen şöyle güzel. Doran yüzeye başladığımız için doğal olarak Q'muz daha fazla vuruyor arkadaşlar. Normalde bu 3 milyon alırken zorlanıyorduk biliyorsunuz. Şimdi yeni Kayle build'ine size bahsedeyim birazcık. Hani Kayle nasıl oynanıyor? Yeni sezonda nasıl oynanıyor?
Ben genelde bir tane Kayle oyuncusunu takip ediyorum. İsmi Desperate. Adam düzenli olarak Kayle oynuyor. Zaten Kayle OTP dünyanın en iyi Kayle'ı ve sadece dünyanın en iyi Kayle olmakla kalmıyor. Bir dönem EUS'te Challenger birincisiydi bu adam. Yani hani takip ettiğimiz adam boş bir herif değil anladığınız üzere. Hani gayet oyun bilgisi yüksek ve oyunda çok yüksek yerlere gelmiş. Kayle'da çok iyi oynayan bir oyuncu. Şimdi bu çocuk normalde Ghost'la oynuyordu sürekli olarak. Şimdi baktım ben TP ile oynuyor. Bence Urgot'un kötü bir giriş bu arada. Ayağa çabuk olarak koridorda kalırım. Burada hasara boşa gidecek ama harcadığım mana geri gelmeyecek. Gerçi güzel hasar çıkarttı, o yüzden bir şey diyemiyorum. E'mle adama vurmaya çalışacağım aynen. Ayağa çabuktan can çektim böylelikle. Hatta açayım. Sizler de ayağa çabuktan ne kadar can çektiğimi görmüş olursunuz bu vesileyle. Çok fazla minyon var. Mesela Kayle için en büyük kırılma anı abi burası. Burada dive yediğiniz anda bir anda koridorunuz bitiyor. Onu söyleyebilirim. Ama burada dive yemezseniz, bu minyonları alırsanız abi ondan sonra çok kolay oluyor. Zaten TP olduğunda yine dive yeseniz de çok önemli değil. Hemen şöyle bir Q atalım. Şunu düz vuruşta alamadım. Sıkıntı yok. Urgot bir hani kısmen range bir char olduğu için bize sıkıntılar çıkartabiliyor. Ama yine de hantal bir char ve yetişmekte zorlanıyor. Aya çabukla da bir şekilde koridorda kalırım diye ümit ediyorum. Şu arkacıya bir E patlatalım. Yeni build'inden ve yeni oynayışından bahsediyordum Desperate'in. Şu anda TP ile oynuyor. Her oyunda sadece Darius'a karşı Ghost almış. Bütün maçlarını analiz ettim. Hani neden aldığınızı siz de anlayabiliyorsunuz herhalde Darius'a karşı. Çok açık. Çok üzerine anlatmaya gerek yok. Hani adam Darius çünkü. Burada mesela şu an ormancının bana destek vermesi lazım. Koridor rakibe doğru pushluyor kule altına ittirdiği için. Şöyle bir ayağı çabuk patlatalım çocuktan. Ve onun dışında full TP oynamış. Yine atiklik çizmesi ilk eşya olarak alıyor. Çünkü Kayle oynuyorsunuz arkadaşlar. Mobiliteniz gerçekten çok çok önemli. Viego çok fazla ping atıyor. Susturalım pinglerini arkadaşımızın. Bu kadar ping atılmaz. Hani ben sadece bunu Baron'a veya ciddi anlamda adamlar ölecekse oradan çıkın. Orası kötü pozisyon, hani orası satış falan diyebiliyorsam. Aa, burada Q yedik. Burada ölme ihtimalimiz çok yüksek. Flash'ımı kaybettim mi? Tamam güzel. Adam E'yi çok bekletti. Çok erkenden E atmalıydı. Direkt beni arkaya atmalıydı. Ben de flash'ımı atmalıydım. Şöyle bir E'mizi patlatalım bu çocuğa. Ayağa çabuktan can gelsin. İşte ormancının buraya gelmesinin sebebi buydu. Mesela şu an oyunu açılamıyorum. Bakın minyon alamıyorum. Sebebi ne? Tamamen. Bu arada araba minyon için bir ufak hasar yiyebilirim. Tamamdır. Aa, Q'yu kaçırdım. Bak burada bu arada ölme ihtimalim çok yüksek. Flash'ımı atsam da öleceğim galiba. Aynen benim hatam tamamen. Sebebi Q'yu kaçırmış olmam. Yani Q'yu kaçırmasaydım zaten ölmeyecektim. Ama bu minyonun böyle kalmasının sebebi maalesef adamın hızlıca koridoru ittirmesi. TP burada ortaya çıkıyor. Adam canı ve manası az. Ben şimdi TP atıp orayı minyonları bir şekilde alacağım. Hatta Urgot zorlarsa flash olmadığı için ölme ihtimali de var. Tamamdır. Şimdi bu koridor burada kötü kaldı gördüğünüz gibi. Bu adam burada durmak zorunda. Evet gel bakalım, öldü bu sefer Urgot. Çünkü manası yok. Aa, E'ye manam var mı gerçekten? Düz vuruş. Düz vuruş. E'mi bekletiyorum gördüğünüz gibi. Düz vuruş. Aa! Aa! Benim oynayışa bak. Ay şaka gibisin Akın. Ne yapıyorum ben? Şaka gibisin Akın. Bu arada direkt burada rest almam lazım. Adamın TP'si var gerçi. Şurada bir rest alayım abi hızlıca. Bir sonraki bir arabalı. Urgot çok güzel pushlayan karakterlerden birisi değildir. Ben bu koridora bir şekilde yetişebilirim. Hele ki TP atmasa daha güzel olur. Buradan şunu alalım direkt. AP build yapıyoruz. Bu arada ondan da bahsedecektim. Maalesef sürekli oyun içerisinde bir şey olduğu için anlatmakta zorlanıyorum. Bu arada rakibe mi gidiyor koridor gerçekten? Çok ortada şu an. Yok bize gelecek değil mi? Bize gelecek ya evet. Çünkü adamın büyücü minyonları bizden daha fazla 6. Gerçi onda da var ama bizimkinin canı az. Bir de benim Öncü minyonlarım daha az. O yüzden koridor bana doğru gelecek. Bakın attığım base çok faydalı oldu. Adam buraya TP kullanmalıydı. Kullanmadığı için minyon da öne geçmiş olduk bir anda. Çünkü minyon bana doğru pushluyor şu anda. Ve bu build'imizi size söyleyeyim. Nashor, Rabadon, Gölge Alev. Hiç sekmiyor arkadaşlar. Adamın baktım bütün oyunlarında bu build'i bu. Hiç değişmemiş. O yüzden de bize bayağı faydası olacak bu build'in. Çünkü Q ve ult attığınızda direkt adamlar ölüyor arkadaşlar. Öyle bir hasar çıkıyor ki anlatamam size. Az sonrasında sizler de göreceksiniz. Ve oyunun en zor kısmını atlattık. Yani 6 level olduk. 6 level olduktan sonra gerisi çok çorap söküyor. Hemen şöyle bir Q'muzu atalım. AP hasarımız olduğu için buraları rahat oynuyoruz. Adamı tabii ki tarih patlattırmayacağım. 6 oldum. Mükemmel. Artık ayağı çabuğu adamın istediğim gibi patlatabilirim. Bir ayağı çabuk alalım. Tık 40 can. Çiçek gibi. Arkadaşlar ayağı çabuk en overrated ürünlerden birisiydi. Zaten o yüzden bir miktar nerf yemişti ama şu an tam hatırlamıyorum ne nerf yediğini. Ben yine de çok çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani abi koridorda kalmanızı sağlayan ve bir base'de sadece 220 can yenileyen bir ürün nasıl overrated olmaz ki? Bir vuruyorum 40 can geliyor abi. Yani iki tane vurduğum zaman ayağı çabukla resmen bir tane pot yapıyor. Bence çok mükemmel bir şey. Gel kanka bir tane düz vuruş atayım sana. Tamamdır. Gördüğünüz gibi adamla hani takası falan girmiyorum. Tamamen minyon almaya çalışıyorum. Exp almaya çalışıyorum. Benim için önemli olan nokta bu. Şimdi biraz oyuna odaklanalım. Çok konuştuk. Oyunda durum ne? Oyun eşit geçiyor ama Vayne bot'ta çok kasılmış. Fazla kasılmış. Tamam. Twitch en azından bir tane skor aldı. Güzel. Tamamdır. Şöyle E patlattık. Gayet güzel. Adamın bir tane vurduk. Minyonları da aldık. Adam üzerime atmak istediğinde W basacağım. Bir noktada böyle bir ufak duraksıyor ya arkadaşlar. Onu değerlendireceğiz. Düz vuruş E tamam. Aa, E atacak zaten bir an durdu ya. Güzelce bir takas elde etmiş olduk. Urgot'u dövüyoruz gördüğünüz üzere. Ama Bel'Veth buralarda olabilir. Çok temkinli olmam lazım. Viego da bu site'da değil. Yani bana yardımcı olabilecek herhangi bir insan yok şu an haritada. Üst tarafta en azından. Bu arada bana yürüdü, korktum. O yüzden geri çıktım ward atmadan. Bir click attı ya Urgot öne doğru. Dedim kesin Bel'Veth burada ki Bel'Veth buradaymış. Gördüğünüz gibi de çıktı. Hem buraya pushlayalım şimdi. Range avantajını artık kullanabiliriz rahat rahat. Adam bize vuramıyor, biz ona vuruyoruz. E atamadım. Neyse sıkıntı yok. Tamamdır. E attım bu sefer. Hem de ayağı çabuktan can çekmiş oldum. Mükemmel oldu. Adamın TP'si var, o yüzden base atmak istiyor. Ama oraya kadar girip ben adam base'ini bozamam. Çok hit yerim. O hit yediğimde eğer adam base'ini de bozamazsam çok sıkıntı oluyor. Kuleden de ayağı çabuk çektiğinizde ekstra can geliyor. 50 can geldi gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şöyle bir Q atalım. A, Q tutturmadık, geri çıkalım. Q'nuz bekleme süresindeyken arkadaşlar güvenli pozisyonda değilsiniz. Ona göre oynayın. Bu adam ne alıyor ilk? Yarık gökyüzü mü alıyor? Bilemedim doğru bir tercih mi? O bana Q attı. Ben de ona düz vuruş E yaptım. Tamamdır. Ayağı çabuk olduğu için çok güzel hareket hızı kazanıyorum. Aynen. Adam click attığı anda öne doğru direkt geri çıkıyorum. Tamam, o Q'yu yemeseydim güzel olurdu. Tamamdır. Düz vuruş E. Q at. Takasa girelim. Tamam. Girelim bu arada takasa. Jump potum da var. Adamın doldurulabilir iksirleri bitti. Ve benim ayağı çabuğum hala aktif. Bitmeyen bir can yenilemem var abi. Süper bir şey ya. Düşünsenize sürekli üzerinize potun olması gibi bir şey. Güzel. Ulti attı bana. Tamam. Vuramayacak ki. Flash atması lazım.
Güzel, ultisini boşa attı. Adam bu arada çok kızgın. Urgot, farkında mısınız? Çok sinirli oynuyor şu an bana. Ama çok güzel kite'lıyoruz herifi. O yüzden. Ben olsam ben de kızardım şu anda. Hani bir dövüşçü oynuyor olsaydım fena kızardım. Şöyle bir E patlatalım. Güzel. E artık çok fazla vuracak can azaldığı için. Yani daha fazla vuracak. Aa, dive'a geliyor Viego. Adamsın lan. Hiç beklemezdim bu arada buraya dive'a gelmesini. Hemen Q'yu atıyorum. Hızlıca buraya pushlayacağım. Buraya hemen pushluyorum. Tamamdır. Zaten R'm de var. Şu an Viego girdi gibi. Tamamdır. Tamamdır. Flash'ım vardı. Ulti ile adamın skoru kestim. Skor kestim. Sonuçta bu arada Bel'Veth rezalet oynadı. Şey Bel'Veth diyorum. Viego rezalet oynadı. Görmüşsünüzdür nedenini. Hani hiçbir şey atmadı. Adamı tek başıma kestim. O yüzden de doğal olarak burayı hani bir miktar kaybetmiş gibi olduk ama 2-2 midden push alıyoruz. Gayet okey. Ve adam buradaki minyonları kaybetti Urgot. Buradan da şöyle hemen AP alalım. Bir tane nişan C'ye alalım. Saldırı hızı bence önemli. Direkt koridora geçelim. Bu arada ayağı çabuktan 1000 can yenilemişiz arkadaşlar. Dakika 10. 1000 can. 1000 can ne demek biliyor musunuz? Bir defa free base yakalatmış bana, öyle düşünün. Flash'ımı atmak istemezdim, orada bence Urgot direkt ölebilirdi. Aggo'yu acaba Viego'ya verseydim daha mı iyi olurdu ultimi ona kullansaydım diye düşünüyorum. Yani. Şu an flash'ım ve ultim yok. Çok kötü pozisyondayım. İnanın yani şu an aldığım skor çok da iyi oldu mu? Tabii ki yani aldığım skor her zaman okeydir Kayle'la ama şöyle bir durum var. Şu anda ben ölmememeliyim. 100 saniye boyunca arkadaşlar benim kesinlikle dikkatli oynamam lazım ve ölmemem gerekiyor. Şunu Q ile alalım. Koridor kötü bir yerde. Yani ya koridoru tamamen pushlayacağız bu noktada ya da üzerimize alacağız. İkisinden biri. Şuraya bir görüş atayım. Bel'Veth haritada gözükmüyor çünkü. Tamamdır. Minyon ufaktan bize gelecek. Ve Urgot rakip olan Kayle oynadığım zamanlarda çok sevdiğim karakterlerden birisi. Çünkü pasifinden dolayı koridoru ittirmek zorunda arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Minyonlara vurmuyorum. Dediğim gibi 70 saniye safe duracağım. TP'mi de bedava kaybetmek istemem açıkçası. Zaten hani iyi durumdayım. Farmım da fena durumda değil. Exp olarak çok kötü durumda değilim. Az sonra göreceksiniz. Dakika 25'te muhtemelen hedefimize ulaşacağız. Minyonu burada da tutuyorum. Bak kule altına sokmuyorum. Burada kalacak minyon. Tamam, adam Q'yu boşa attı. Hemen düz vuruş E yapamadık ama olsun. Şöyle bir tane bir takasa girelim. Ayağı çabukla çok güzel takaslar elde edebiliyorsunuz. Adam hasar yiyor, siz de vuruyorsunuz çünkü ama ayağı çabuktan yenilediğiniz canla birlikte adam bir anda takasta kaybeden kişi oluyor. Hemen Q'yu atalım. Aynen. Bir tane düz vuruş. Vurduğum Q hasarlarını görüyor musunuz bu arada arkadaşlar? Bir düz vuruşlar çıkarttım giderken. Gel la kardeş, bir tane daha vuracağım. Ayağı çabuk alacağım senden de. Uzaklaştı. Sıkıntı yok. Oyun şu an çok güzel geçiyor. Skorsuz bir oyun, her zaman severim. Sadece hani Vayne çok botta öne geçmiş. Viego şu anda kesinlikle bota gitmemesi lazım. Viego da giderse o da ölecek çünkü. Hatta 2-4 olmasının sebebi muhtemelen bota gitmesi. Kurtlar burada. Tamamdır. Bu pasif ittirecek burayı. Sıkıntı yok. Ben burada duracağım. Devam burada oynamaya. Viego bu site'da. Bu yüzden görüş atmıyorum. Normalde şuraya görüş atarım. Viego burada mı diye. Bel'Veth burada mı diye. 2v2 kazanır mıyız? Emin değilim. Yani ultim gelince belki. Viego niye yerini gösterdin kanka o skill açarak? Düz yolda yürüyor daha. Bir anda haritada gözüktü Viego. Çok çok kötü bir oyun. Çok kötü bir oyun. Yani ormancının her zaman ne diyoruz arkadaşlar? Yerini kesinlikle göstermemesi gerekiyor. Ve şu an bekliyor falan çalıda yani. Aa, büyük vakit kaybı. Ormancım tırt arkadaşlar. Temkinli oynamalıyım. Bunu bilerek oynamalıyım. Çok kötü gank. Çok kötü gank. Hiçbir şey elde edemeyiz ki burada.
Gördünüz mü? Yetişemedim bile yani. Bir tane bile düz vuruş atamadım. Şu an Bel'Veth gelse burada bizi dövecekler. Düz vuruş E.
Alevi serbest bırak.
Güzel.
Işığa giden yolda bir başımayım.
M geldikçe adamın kafasına patlatmayı istiyorum. Zaten canım full şu anda. Ayağı çabuk kime vurduğum çok önemli değil. Minyonlardan da alabilirim ayağı çabuğu ama. Aa, burada Viego yakalanmış. Ölme kankam be.
Dinlenmeyeceğim.
Neyse, Urgot ultisi kullanmış. Güzel bir haber bu. Tamamdır. E attım son saniyede ama çalamadım maalesef. Bence Urgot yani ulti atmasına gerek yoktu oraya anlanın. Geldim oraya. Geldim oraya kankam.
Yıkım.
Gel kankam, geldim diyorum. Niye geri çıkıyorsun? Aa, attı kliye bak ya. Attı kliye bak.
Mazeretlerle işim yok.
Bak böyle olduğum kızıyorum işte abi ben. Yani niye klik atıyorsun, arkanda 3 kişi var senin ya? Deli misin sen? Bir tek Taliyah mı kesecek üçümüzü? Ah ah, ne diyeyim ki? Bu beni kızdıran şeyler. Neyse, Urgot yine öldü. Bizim de eşyamız bitti. Şuradan hemen gelelim, bir plate alalım. Gold da önemli arkadaşlar. Gold'da o kadar önde değiliz çünkü. Gördüğünüz gibi farm olarak şu an çok iyi işler çıkartmadık aslında. Aa, plate alamadım.
İnsanlar sonsuz ama ben insan.
<laughs> Dakika 14 oldu. Peki. Peki abi. Olur böyle şeyler. Buraya hemen pushlayalım hızlıca. Şunu da aldım. W'mu bastım, geri doğru çıkıyorum. Zaten bu çocuk botta. Yani Bel'Veth botta.
Semavi diyar bizi bekliyor.
Bunu alacağız. Buradan direkt arkadaşlar nereye? Rabadon'a. Rush. TP'm var. Bottan kule gitmiş. Vayne çok önde. Vayne çok önde ama dur bakalım. Bir tane görüş alalım. Alamadık. Neyse, sıkıntı yok. Zaten çok öne açılmayacağım. Hala kule gitmedi çünkü. Şu an Vayne top'a çıkabilir. Bu benim için büyük bir sıkıntı. Yani dakika 14'te kuleyi vermeseydik çok iyi olurdu.
Kötülük ne kadar büyük, tanrı o kadar büyük olur.
Oyunun en azından bir 10 dakikada açılmaması gerekiyor. İnhibitörler verilmediği sürece yine sıkıntı yok ama. Ben yine farm alabileceğim bir koridor bulabilirim. Omurga kıranı almış. Kanka gerçekten gelip kuleye vurabileceğine inanıyor musun sen? Omurga kıranı ne oğlum lan? Bilmiyorum ben. Çok mantıksız geldi. 11 oldum. Gayet güzel abi.
Günahları yıldızların zirvelerinde tartılacak.
Artık koridor sürekli yığabileceğim adamın üzerine. Oraya görüş atmaya gitmeyeceğim. Üzerime yürüyor. Hani bir nedeni var belli ki. Ya burada birisi var ya da oraya kırmızı ward attı. İkisinden biri. Hani kırmızı ward attıysa sıkıntı yok. Her türlü keseriz biz onu da. Bel'Veth buradaysa ölme ihtimalim var. Flash'ım ultimi niye bedava vereyim yani.
Işığın inayetiyle arın.
Aynen, kırmızı ward atmış. Ben şunu kıralım. Şu red'i alayım. Viego'dan yine kötü gank abi. Beklesene beni. Niye kendi göster? Allah Allah. Acayip bir çocuk ya. Tamamdır. Yani yine çok kötü gank ya. Abi niye böyle gankler atıyoruz biz? Bak bedava yaşayacak bir şey.
Onları darmadağın.
Abi adam ejderleri aldı. Kurtların hepsini aldı. Bak rakip Bel'Veth. Üzerine geldi bir de vade aldı. Yani ormancı diff'i görün diye söylüyorum sadece. Hiç mi bir şey alamazsın be kankam? Bak de öldü gitti üzerine. Aa, üstüme iyilik sağlık. <laughs> Arada kalacağım, öleceğim şimdi bak Urgot'ta ikisine.
Ben ışığım, ben zaferim.
Şöyle ufak takasa girelim. Düz vuruş E. Tamamdır. Güzel bir can. Güzel bir hasar çıkartmış olduk ona ama bot büyük sıkıntı. Yok yok, Viego'dan patlayacağız arkadaşlar bu oyunda. Hani ormancı farkı çok önemli değil de adam bütün kaynakları alırken bizim hiçbir şey alamamamız büyük troll. Bota TP atsam nasıl olur acaba bilmiyorum. Yani TP atsam taptan kule vereceğim.
Ben kurtuluş ateşiyle kutsanıp temizlendim.
Hani Kayle oynamasam şu an dümdüz giderim. Ama bot 2'nin verilmesi Bilemiyorum. 100, 140 milyon. Adam rest alıyor. Muhtemelen Vayne buraya çıkacak. İşaret attı Urgot'a. O yüzden rest alıyor. Ben de aldırtmamaya çalışıyorum. En azından geç gitsinler bota da bottan bir şeyler kazanmasını istiyorum.
Sadakatim sorgulanamaz.
Hemen W'mu bastım. Şuraya bir Q. Tamamdır. Bel'Veth'e Q attım. O zaman yetişemeyecekti. Böylelikle attığı ulti boş gitmiş oldu. Mükemmel. Ama top'u isteyecekler. Aynen vade var. Buradan kurtlarını vurayım. Tamamdır.
Suçlu.
Ufak ufak bana CC atmaya çalışıyor. Çıkmaya çalışıyorum ben de ama adam kötü noktaya girmiş oldu böylelikle. Q'yu attım. Güzelce vurdum. Bel'Veth'e shutdown var mı? Yani 2-0. Bu arada red'im var.
Dayan.
Kankam öl be. Harbi öl be kankam. Güzel. Aa, şaka mısın sen? Öl artık.
Yanacak.
Flash'ımı verdim arkadaşlar ama hani orada Bel'Veth'te bir skor var. Bedava skor. Kaçırmak istemezden bu top'taki kuleyi yani korumam çok bir şey ifade etmiyor. Vayne az sonra çıkacak. Alacağız zaten burayı. Hani bedava skor varken bedava skor tercih ederim öyle bir durumda. Golem de çıktı. Golem de alalım. Yani şu an iyi durumdayım maçta. Sürekli olarak Viego'nun bütün ormanı çalmam gerekiyor. Zaten dediğim gibi işe yaramıyor şu an Viego. En azından ben güçleneyim. Maçı taşıyabilirim böylelikle. Arkadaşlar bunu bazen sataşma olarak algılıyorlar. Gerçi algılasınlar abi, umurumda değil yani. Toksik bir kitle var gerçekten oyunda. Ve sürekli olarak kendilerini haklı görüyorlar. Adam mesela silver oyuncu, tamam mı? Bana akıl veriyor. Yanındaki oyuncu kötü diyorsun diyor. Adam kötü. Oğlum yalan mı söylüyorum ben? Adam yani iyi oynuyor da ben yalan mı söylüyorum? İftira mı atıyorum? Adam kötü.
Alevi ise
Hani bunu niye mesela söylemekten bu kadar çekiniyoruz ki? Adama sözlü olarak şey yapmıyorum mesela, laf etmiyorum. Bana diyorlar ki ama biz seni duyuyoruz. E duy. Kanka ben zaten sen öğren diye yapıyorum bunu. Bak adamın kötü oyunu var. Kötü oynuyor. Bak Viego'nun oynayışa bak. Çık oradan, arkadan Vayne çıkacağı ne malum. Hepsi SS. Değil mi? Açılmıyoruz böyle durumlarda arkadaşlar.
ölümsüz
O yüzden kötü adama kötü yani.
beni fani ihtiraslardan
Bazen dürüst olmak maalesef böyle olumsuz yorumlar neden olabiliyor ama hani orada ben adama sataşma gibi niyetim yok. Amacım kardeşim orada bir hata var, bunu gör. Bu arada şu an çok intliyorlar orada. Çok büyük hatalı pozisyondalar. Allah'tan mid'e gitmişler Vayne'ler. Ben geleyim hemen kuleyi koruyayım. Mesela şu an ben burada olmasam bak bu kule gidecek. Adamlarda Blitzcrank var.
düşenler bir daha yükselemez.
Şu an bana büyük darlayabilirler beni aslında. Yani BC var burada. Adamın Q atmasını bekliyorum. Evet, BC yakalandı. Düz vuruş, düz vuruş. Red'im var zaten. BC burada ben kestim. Vayne onlar orada keser. Tamamdır. Bu skor da bana kaldı. Çok güzel intlediler. Onu size net söyleyebilirim. Buradan top'a çıkmam lazım. TP atmama gerek var mı? Galiba yok ya. Buradan yürüyerek yetişirim. Yakındım yani. Anneni bak. Ah, bak gördünüz mü? Bak kötü dediğiniz oyuncuya bak. Görüyor musun Viego'nun ettiği lafı? Şimdi ben bu adamı savunacağım.
Işığın gazabını getiriyorum.
Tamamdır. Hemen minyonları temizliyorum. Urgot'u 1v1'de kesebilirim ama adam çizme almış. Tamam, kesemezmişim.
Yıldızların kefelerinde
Red'in bitmeseydi keserdim de şu an adam çok hızlı koşuyor. O yüzden sıkıntı. Ve arkadaşlar Rabadon'um direkt bitti. Bak tek base'de. Bir wave daha pushlayayım şuraya, Rabadon bitireyim. Ve TP ile artık sağ sol dahil olmam gerekiyor. Hemen burayı pushlayalım. Gayet güzel. Şunu yanında aldım. Güzel. Reset'imi burada alabilirim. Rabadon bitti arkadaşlar. Tek base'de. Neden? Çünkü doğru zamanlarda base attım. İki tane kill kovaladım zaten. Güzel de minyon kesiyorum. Görüyorsunuz. Aslında bu kuleyi de alabilir miydim acaba? Ama çok gold var abi üzerimde. Yani onu riske almak istemiyorum. Tamamdır. 14 level'ım. TP'mi şu an bu kuleyi almak için kullanabilirim ama bu bencillik olur. Beni öne geçirir. Ama ben istiyorum ki takım maçı kazansın. Yani takım maçı kazansın derken hani maçı kazanalım. Benim isteğim bu.
Adalet getireceğim.
Buraya bir wave pushlayacağım. Orianna yetişemeyecek çünkü. Ben o yüzden erken buğuladım. Buraya gel ya, buraya gel. Kanka sen Urgot'a karşı duramazsın, gel. Bu arada bak bunu alıyorum. Hani şu anda Viego Salas çok güzel olacak her şeyi.
Cinayetiyle arındım.
Ben red almayacağım tabii ki. Sadece yardımcı oluyorum. Aa Twitch kanka niye çıkıyorsun buraya? Aa ikisini bölmeyin ama ya benim. Bu arada ben alayım mı? Salmayacak, tamam. Salmadı, ben de bıraktım. Tilt etmek istemiyorum ormancıma. Çünkü çalarsam hani tabii ki benim daha çok işime yarayacak ama adam intlemeye başlarsa ne olacak? Bir anda maçı kaybedeceğiz. Urgot'u şu an salamıyorum çünkü top lane'de hani adam gidecek direkt oyunu yarayacak. Bel'Veth'te görmediğim için açılamıyorum. Normalde gider Urgot'u keserim, rahat rahat oyun oynarım. Şu an bana kendini bir göstersin Vayne. Tam Vayne gördüm. Bel'Veth'i kendi göstermesi lazım şu an.
Zaferim.
Red'im var. Hemen tam geri çıkıyorsa muhtemelen yoktur yanında kimse. Buradan push'unu almalıyım. Bel'Veth de güzel. Bel'Veth gözüküyor ama 1-3 gittiği için Urgot'a muhtemelen oynamak istemeyecektir. Burada minyon alalım. Kuleyi al. Direkt çık. Kötü TP. Aldık çünkü kuleyi. Taliyah'ın TP bak.
Ben kurtuluş ateşinde kutsanıp temizlendim.
Tamamdır. Bottan minyon gidiyor bu arada. Şu an burada olmamız biraz sıkıntı ama TP'mi atabilirim gerekirse. Burada rest alalım.
Mavi diyar bizim.
Burada fight var. Gel. Güzel. Burayı kestik ama. Urgot öldü direkt. Ah! Ah! Ya elim çarptı. Nami'ye bak. Allah belanı, Nami attı ultimizi.
Aydan çıktı.
Allah'tan Allah'tan. Hatamızı affededik ama sıkıntı yok. Buradan fight'ı kazandık. Mükemmel oyun ya. Tamam. Yanlışlıkla klik attım şeye. Nami A'da kaldı. Tamam, tier 2'yi aldık. Gel Baron'a. Hemen gel Baron'a, al bunu. Tamamdır. Gel kankam hemen hızlıca. Ve buradan abi direkt winlemiş olduk maçı. Viego çok kötü girdi ama adamlar birkaç kaynağını Viego'ya attığı için bir anda şey olmuş oldu. Orayı kazanmış olduk. Ve vurduğum hasar görüyor musunuz AP olarak? Ya normalde mesela biz ne yapıyoruz? 16 oluyoruz. Zamanla hasar veriyoruz. Böyle her vuruşumuz bir miktar vuruyor. Ama şu anda o kadar fazla hasar çıkartıyoruz ki bir tane skillimizle adamlar gerçekten akıl almaz hasarlar yiyor. Ve bir level aldığım potlar hala üzerimde, kendimi tebrik ediyorum bu yüzden. Şimdi top'dan tier 2'yi almıştık. Mid'den push alındı. Hemen gidip bottan kule almamız gerekiyor ki oyunu belli bir yerden açalım. Yani burada mesela top lane'i otoban yapmanın bir manası yok. Eşit gitmemiz lazım böyle temizliğe temizliğe. 16 olmama da ramak kaldı zaten. Dakika 23, gördüğünüz gibi tam olarak söylediklerimi gerçekleştirdim. Benim için gayet harika bir senaryo. Taliyah karşımızda. Taliyah muhtemelen keseriz.
Böyle bir baksana abi. Q'tusu öldü. Adam Q'tusu öldü. Potun basayım burada artık. Bir pot basayım ya artık. Oy Taliyah da güzel vuruyor ya. E ile burada hasara bak adamın. One shot koyacak bana Q tutursa.
Günahlarının ateşinden doğdum.
Yani Urgot tapa, tam Urgot gitmesi çok bir şey ifade etmiyor. Gelin buraya. Tık E'yi koydum. Güzel. Bu arada çektiğim canı görüyor musunuz W ile arkadaşlar? Bilmem fark ettiniz mi az önce bastığım canı ama. Gerçekten akıl almaz fazla. Gerçekten çok fazla vuruyorum yani damage olarak.
Birlikte gömüleceksin.
Bak şimdi mesela bir iki tane hasar yiyeyim hatta. Bak şimdi W'ye bak. Ki daha W full değil, daha iki tane daha vereceğim. Urgot'u çekiyorlar. Tamam, bunlar Urgot'a gitsin, ben de burayı alayım. Vayne de mid'i alıyor. Bu arada yani takımdan garip oyun yani. Şu an sağ solu kovalamak yerine dümdüz burada gelseler mesela oyun biter bottan.
Ve arındırır.
Bel'Veth nerede? Ha, lan Viego. Bel'Veth zannettim ya onu. Düz vur şeye. Yapıştır oğlum burayı. Gördüğünüz gibi benle gelseler zaten bottan oyun bitmişti. Hani adamlar taptan bitiremeyecek ki oyunu. Tipimiz var, her şeyimiz var. Hem Orianna'nın var hem de benim. Tamamdır. Buradan abi inhibitörü aldık gördüğünüz gibi. Gelseler bitmişti. Yine de sıkıntı yok. Takımın hatalarına en azından böyle değinmiş olalım. Ejder var 19 saniye. Şöyle gelin buraya. Çabuk bitirelim, çıkmam lazım. <laughs> Nami'nin yazdığına bak ya. Üzerinde 2000 altın var. Şu anda aslında rest alsam çok güzel olur ama ejder var.
Işığın yolunda her
Kanka kurt mu alıyorsun cidden ya? Viego. Aa, şaka mısınız oğlum siz? Şöyle bir ejder çekelim üstümüze. Adamlar böylelikle buraya attığı ward'da görmesinler ejderin nerede olduğunu ama Viego gösteriyor kendini. Twitch kötü pozisyon ama gerçi görünmez herhalde orada.
gözünün yaşına bana bile acımaz.
Ben rest almam gerekiyor. Base TP yapabilirim. Bunu aldım. Buradan Rylai aldım. Bir tane şunu aldım. Burada olay çıkacak mı? Galiba çıkmadı. Tamam, hemen direkt gidelim. Mid 2'yi sökmek istediğimiz için bir taptan push alayım ben yine de. Urgot çünkü sürekli taptan gitmek istiyor. Ha, bottaymış, tamam. Top'a ekstra gitmeme gerek yok. Mid'de tutsam yeter.
Ben cevap veririm.
Buradan da son eşyamız arkadaşlar Rylai olacak. Belki Zhonya falan da çekeriz duruma göre. Ama vurduğumuz hasarı görüyorsunuz. Şöyle hemen size göstereyim. 500-600 hatta AP'miz var. 16 level'ım şu an Taliyah 13 level. Bir hata yaptığı anda, yani önde yakalandığı anda
Sadece benden kork.
bir tane vururum ona. Aynen şöyle E düz vuruş yok. Urgot geldi, tamam geri çıkalım. Haddimizi bilelim. Flash'ımızı kaybetmeyelim bedavaya. W çok güzel can... Ay Bel'Veth burada. Gölge alevimiz olduğu için arkadaşlar bir iki tane hasar yemiş birilerine vurduğumuzda çok fena vuruyor. Zaten minyonlardan görüyorsunuz. Bir de gölge alev gerçek hasar vuruyor ya. Fazla vuruyor. Hesapta olmayan bir damage vuruyor. Bottan zaten push gidiyor şu anda. Direkt mid'de gelip push...
Adaleti sağlamanın en hızlı ve kesin yolu kılıçtır.
Onlar bir yere gitmek istediğinde direkt maç kazanabiliriz. Ama takım biraz yavaş oynuyor. Viego zaten yanlış base'ler falan atıyor. Hareketlerini görüyorsunuz.
Hemen gelelim buradan push alalım, önde karşılayalım. Buraya gelmeniz lazım. Şunu almamız lazım. Takım boş geziyor abi haritada. Baksanıza hani yani. Ne işiniz var kankacığım orada, gelsenize şuraya. Aa. Hemen şuraya gelelim, vuralım abi. Blitzcrank üzerimize geliyor ama yani takım gelecek ki ben rahat rahat oynayayım burada. Ama böyle yürüyemez Blitzcrank üstüme. E vurdum, güzel. Alan etki güzel basar çıkartmış olduk. Yani şu an Blitzcrank'e dikkat etmem gerekiyor ya. Gözüm sürekli Blitzcrank'in üzerinde olmalı ya da Taliyah'ın W'suna. Ama adamın canını bayağı aldık. Topta Viego öldü. Yani dediğim gibi buraya gelse zaten maç kazanacağız. Şöyle bir girelim abi buraya biz. Gördüğünüz gibi vurduğumuz hasarı. Vayne öl kankam. Gördüğünüz gibi maç zaten win hani şu anda. Herhangi bir şey yapmalarına gerek yok. Hala top tutmaya gidiyorlar. Gel bitir şuradan. Gel gel. Bitir kanka. Güzel. Urgot gitsin ayrı gittirsin. Çok önemli değil. Gördüğünüz gibi tetiği çektiğiniz zaman Kayle'la böyle damage'lar çıkartabiliyorsunuz AP oynadığımız için. Blitzcrank'i ignore'luyorum. Yani sabaha kadar bana vurabilir. Hiç önemli değil. Nami'yi çekti ama hiçbir şey ifade etmiyor. Maçı bitireceğiz direkt. Elimize sağlık. G G diyoruz. Vayne çok öndeydi ama sattı. Yani şu an 5-1 olan bir Vayne 6-5 oyun bitirdi. Tamamen kendi hatası. E kanka sonra. Sonra bedava bir skor alalım. Düz vuruş E. Zınk. Yat oğlum aşağı. Tık. 50 gold'umuzu da aldık. Bence tertemiz bir oyundu. Çok solid oynadık. Gördüğünüz gibi takımımız çok hata yaptı. Ama ne yaptık? Biz de hata yapmamıza rağmen olabildiğince minimum yapmaya çalışıyoruz bu hataları. İzlediniz. Belki de oyunun ilk 10 dakikasında direkt lose derdiniz. Çünkü 5 kill almış bir Vayne vardı ama adam midde bir tane hata yaptı. Tık oradan onu kestik. Üzerine gidip Bel'Veth geldi. Saçma bir kule alacağım diye kendi öldü. Onu aldık. Üzerine minyonu pushladık. Biz kule aldık. Oraya gittik, oraya gittik derken bir anda maçı taşımış olduk. Yani bu şekilde oynamanız gerekiyor. Artık yeni sezonda Kayle böyle oynanıyor. Tabii ki Clone Fiesta bir maç olduğu için kısmen böyle oynadık ama buradan Nami'ye mi versem? Sanki Nami'ye verebilirim ya. Ama kısmen safe maçlarda yine arkanıza yatıp 16 olmayı bekleyebilirsiniz. Çok güçlü oluyorsunuz çünkü. Vurduğumuz hasar ve kasan altınızda ekranda gördüğünüz gibi. Biz bu çocuğu küfürden reportlamış mıydık bu arada? Reportlamadık. Reportlayalım. Bize küfür etmişti çünkü. Gördüğünüz gibi hem adam az hasar vurmuş. Hem 12k altın kasmış, yani oyunda maçta genel olarak geride herif. O kadar asiste kill'e katkı sağlamasına rağmen. Ve sizce Viego bu oyunda iyi oynadı mı? Yorumlarınızı belirtin abi. Ben sizce bu adama gerçekten sataştım mı? Bu adam yoksa kötü oynadı, hata yaptı mı? Çünkü Zümrüt plat bir elodayız. Düşük bir elo değil burası. Olabildiğince hataları değerlendirmeye çalışıyorum. Amacım Viego değil. Viego'yu 1v1'de tanımam. Beni zerre kadar ilgilendirmiyor adamın ne yaptığı. Ama sonuç olarak adam bir hata yaptığı zaman bunu da göstermekten tabii ki çekinmiyoruz. Bunu da söylemekten çekinmiyoruz diyelim. Ve bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.